Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte iki çeşit not defteri yapımını öğreteceğim. Haydi o zaman gelin hemen videomuza geçelim. İlk not defterimizi yapmak için malzemeler: renkli kalemler, temiz düz A4 kağıdı, bir zımba, uçlu kalem veyahut da kurşun kalem ve bir makas. Hadi o zaman yapalım. Ve şimdi arkadaşlar yapmak için bunu böyle alıyoruz. Ortadan ikiye katlıyoruz. Ve katladım. Bu arada gölgemden dolayı özür dilerim. Katladıktan sonra şimdi bunu tekrar böyle katlıyoruz. Şimdi bunu da katladıktan sonra burayı da böyle katlıyoruz. Bu arada eşit boylarda olsun. Arkadaşlar eşit boyda da olmayabilir. Bakın benimki de taştı. Şimdi şu kısmı kapalı oluyor. Ondan dolayı şunun şurasını şöyle siz daha az kesebilirsiniz tabii ki de. Bu şart değil. Buralarda da bazı yerler kapalı oluyor. Ondan dolayı yaptık. Hiç bırakmayın arkadaşlar elinizden, yoksa hemen kaçar. Zımbamızı alıyoruz ve şu köşelerinden iki kez zımbalıyoruz. Ve not defteri oldu. Şimdi üstüne de resimler çiziyoruz. İnşallah burayı hızlandırabilirim. Ne yapsam? Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çizdim. Şimdi ben fosforlu kalemlerimi kullanmak istedim. Aslında daha burada da var da aynı renkler. Şimdi ben bunları şey yapacağım. Boyayacağım. Bunların renklerini daha fazla seviyorum. Daha güzel duracağını düşünüyorum. O zaman ben bunları boyayacağım. İnşallah yine burayı hızlandırabilirim.
Arkadaşlar vazgeçtim. Ben bunu boyayıp hemen geliyorum. Ve arkadaşlar boyadım. Bu kadardı. Hoşçakalın.